Nene nene dedik de artık neneye de bir şeyler söyledik. Dedim söylediğin her öğüdü kötüye yozduk ay nene. Bıraktığın ey düzeni nedense bozduk ay nene. Sadakatli kavur haya senin o devrinde kaldı. Gelinlerin moda diye giyinir tozduk ay nene. Her üstüne gelen acın karnını sen doyururdun. Yarma bulgur koyut kuru terişteni gayrırdın. Kışlık diye yaptığını karadama ayırırdın. Ne yazık ki andır oldu senin o buzluq ay nene. Belindeki gümüş kemer, serindeki şalın çalman. Hiç aklına düşmedi mi keçen günü yada salman? Kazım Kazaklı'yı yaktı zamansız efkara dalman. Kazandaki lezzet vermir, boş kaldı tuzluq ay nene. Nenelerin indi o geçimi de andır oldu, hepsi de andır oldu.
Yaşlılıkta şey,
Yaşlılar, deyir, yaş ilerler, canda artar sızılar, yorgun düşer söze bakmaz azılar. Tiş töküler, ağız dadı bozular, döner zehir olar falı, malı dünyanın. Bir sırdı hiç açılmaz falı dünyanın.
gençlik, çocukluk,
Ge gençlik e, e, deyir ya rahmetli Karahanlı da deyir, bu kadar tecrübe bize bəsdi mi, dünya malı cilvədi mi, süstü mü, bilməmişəm düşmanımı dostumu, boşa gedən hörmətimə ay hayıf. Fələyin əlindən şikayətim var, arz edərəm bir subhana dərdimi. Bir gün gedər ülkələri yıxarsa, çıxarmaz ki bir məkana dərdimi. Kim gələrsə gəlsin dərdim vermərəm, bir gün ya şad olsam da yüz gün gülmərəm. Belə dərdi daha çəkə bilmirəm, Mevlam versin bir çəkənə dərdimi. Qazaxlıyam qam evində nökərəm, dost bağına qızıl güllər əkərəm. Özüm öz dərdimi gizli çəkərəm, söyləmərəm hər yetənə dərdimi. Mağrurlanıb uyma dünya varına, qafdan qafa hüküm sürsən fayda nə? Əcəl karşındadır dakika və dakika, yalan dünya sənin olsa fayda nə? Quruyar yaprağın düşər dalından, vaxtın gələr ayrılarsan elindən, qaçılar mı qanlı fələk əlindən, əllisindən geri dönsən fayda nə? Qabaqdan düşünüb əməl etməli, haqq verən qismətə əl uzatmalı, haramı tərk edib haqqı tutmalı, doxsanından geri dönsən fayda nə? Qazaxlım oturub baxar dərsinə, düşündükcə dalar qam dəryasına, ləkəli insanın gönül pasına gündə yüz bin cila çalsan fayda nə? Bir faydası var mı?
Kars ayaz,
Kars ayaz, gurbet boran, Kars ayaz. Katip kurbanın olum, elə məzərimi Kars ayaz, Kars'ta kalsın ya. Bizim Ağrı'da ne işimiz var?
yatan,
Kars tadı, dünya tadı Kars'tadır. Güzellikler içinde ne arasan Kars'tadır ya.
yatan qarı.
Yatan karı, dağların yatan karı. Ay der, yiğidi tez öldürer, akşamdan yatan karı.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Vay aleyküm selam, aleyküm selam. Güzellikler bakan gözün sermayesi sende mevcut. Sevilmek için aranan o sevgiler sende mevcut. Ay olanların ortak yanı ya bende ya sende mevcut. Sen hoş geldin. Nasılsın, iyisen inşallah.
Allah var etsin, hayırlı işler diliyorum. Hoş bulduk.
Allah yar ve yardımcın olsun. Der itmeyen yere, can ver itmeyen yere, ayağın ne ter gider gönlün gitmeyen yere. Yaratan Rabbim gönülden gelinen yerlerden eylesin. Hoş geldin, nasılsın, iyisin inşallah. Sıhhatin iyiydi inşallah.
Hamdolsun, hamdolsun. İyiyiz. Sizler nasılsınız?
Çok şükür, çok şükür elhamdülillah, çok şükür elhamdülillah.
İyisiniz.
Dünyanın işi, meşakkatı, telaşı, biz de ondan uğraşıp dururuz.
Allah hayırlı işler nasip etsin.
Amin cümlemize, cümlemize, cümlemize. Nasılsın, iyisin inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun.
Sizden de Allah razı olsun, sizden de Allah razı olsun. Can.
İşleriniz, işleriniz ne durumda?
Vallahi işlerimizde şükür elhamdülillah diyek, Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun. Biz de işte bir vakit dolanıp gideceğiz, buna da şükürler olsun. Her vaktimiz hayır olsun.
Kazım Kazaklı kimdir?
Kazım Kazaklı Ladı Karslıdır. bin dokuz yüz altmış beş doğumludur. Atamın adı Kamil, anamın adı da Zinyet. on üç sene koştuk Kars'tadı. Dünya dadı Kars'tadı. Güzellikler içinde ne arasan Kars'tadı. Kars'tan da bir türlü bir yere gidemedik. Bağlandık kaldık. Buna da sonsuz şükürler olsun. Kendim bir devlet dairesinde çalışırdım. Oradan da şükür elhamdülillah emekli olduk. İndi de bu işlerle uğraşıyoruz. Buna da sonsuz şükürler olsun.
Kaç yıldır perdecilik yapıyorsun?
yirmi üç yıldır biz bu perdeyle uğraşıyoruz. Nakışla uğraşıyoruz. Daha artık işler de yavaş yavaş yavaşladı. İnnan belə de baxaq görək. Allah hansı qapıyı açarsa onunla uğraşacaq.
Gönülleri de şiirlerinle nakış nakış işliyorsun.
Olmaz mı, olmaz mı, olmaz mı? Bir dedem şair Alı Qazaqlı'nın dalından giden Kazım Kazaklı oldu. Dedim ki burada hem bunlarla uğraşıram, hem de dedim boş vaxtımızı qıyvat etmeyək. Bir şeylerle uğraşaq. Əlim kütə döndü, dişim kitləndi, fələyin oyununa mat qala qala. Şələmdə yer, cibimdə pul qalmadı, ya, elin əfkarını mən ala ala. Gül uzattım, tikeninlə dalandım. Çarmıx gördüm, ataşlarda qalandım. Ömür boyu sitem ettim, dolandım. Qam kədər gölünə mən dala dala. Zəhir etdik bizlər bizə nan aşı. Zər qadını, qadrini bilməz müxənnət naşı. Ay Qazaqlı Kazım dünya təlaşı. Hər kəsi oynadır həp xala xala. Hər kəsi oynadır həp xala xala. Öz özümüzə Cenab-ı Allah hər şeyin hayırlısını nasip etsin. Biz də bunlarla uğraşırıq, bunlarla məşğul oluruq. Başqa nə araq? Şair deyir, aşığı el saxlar şairi zaman, çətin yola gedər yaxşı ilə yaman. E mənim yamanın yanında nə işim var? Mən yaxşı adamlarla uğraşıram. Sənin kimi gözəl insanlarla tanışıram. Bir şiirimdə də dedim ki, Adaletsiz adaletten dem vursa haklı susar, vicdansızlar el kınar. Merhamet duygusu gaddar kadıysa haklı susar, vicdansızlar el kınar. İnsan oğlu güvenme el malına. Geçme zalim firavunlar dalına. Yetim mazlum bir garibin halına. Aya haklı susar, vicdansızlar el kınar. Elə bir şeyde utanma sonunda. Elə bir şeyde utanma sonunda. Ay Kazaklı Kazım kim ne donunda. Tamahkar, tamahkar kul tülüdü ağırsız dalında. Haklı susar, vicdansızlar el kınar. Aha görə indi bundan sonra nə deyir? Dedim xoş mühəbbət şirin dilli dilbərə. Dedim adın nədir? Dedi Güləsər. Əlvən əlvən libas bir gün kirlənsə, göldə yaxa apar götür güləsər. Arkadaşı güneş yıldız aylanın. Belə, belə dilbər nerede varmış boylanın? Maralı olubdu bizim yaylanın. Dağın yeşil, rüzgar eser, gül əsir.